Arkadaşlar merhaba. Bugün size Binance'ten paranızı dururken kazandırabilecek bir coin göstereceğim. Buradan Binance'e tıklıyoruz. Binance Global'e. Bugün Binance Global'de Launchpad'e. Bugün başlayan aslında 3 gün oldu bu. MBOX denen bir yeni coin'imiz var. Bu coin oyun NFT'lerini birleştirecek yeni bir platform. Bu MBOX'ın farklı olan Launchpool'daki farklı olan özelliği ise kendi coin'i ile birlikte stake yapılabiliyor. Diğer coin'lere baktığımızda Coin 98'de ve Barcelona'nın coin'inde kendi şeyi yoktu. BNB ile veya USD ile vardı. Launchpad'e geldik tekrar. Ana sayfaya tıkladık. Ana sayfaya geldiğimizde şimdi MBOX'a nasıl stake ederiz veya stake ettiklerimizi nasıl toplarız? Mesela ben burada asıl mantıklı olan stake'in bakın %76 ile aslında size geri dönüş sağlıyor %76. Fakat daha bunun güzel yanı %76 olması zaten karlı olanı. Fakat gelip de USDT veya BNB ile yaptığınızda çok düşük seviyelerde size geri dönüş sağlıyor. Bakın bana zaten şu an geri dönüşüymüş videoyu çekerken. 3 gündür ben de yapıyorum. Size bunu ne kadar kazandığımı da göstereceğim. Ne kadar stake ettiğimi de göstereceğim. Bakın mesela stake nasıl yapılıyor? Mesela ben şu an 24 yaklaşık 25 tane stake'e MBOX koymuşum. MBOX'ları nereden alıyorum? Şuradan buy MBOX derim. Buradan veya gelip daha kolay bir şekilde piyasalara girdiniz. Şuraya MBOX yazarsınız. Bakın MBOX zaten piyasaya gireli 3 gün oldu. MBOX ilk girdiğinde 5.80'e kadar bir mum yapmış fakat 4.90'larda şu an şeyi var. Seyrediyor. 4.90 ben 4.80'deyken veya 4.60'dayken aldım bunu. O yüzden ben birazcık pahalıya aldım aslında. Ama sıkıntı yok, zaten stake ediyorum. Ben biriktiriyorum yani. Şu anda satışta bu şekilde. USDT üzerinden. Bakın şu an yeşil aslında şeyi olayı. Bakın ama çoğu benim favori coinlerim hepsi kırmızı. Fakat MBOX şu an yeşilde. Bugün yani karlı bir dönüşü var. Hem dururken kazanıyor hem ben stake ettiğim için kazanıyor. Şimdi gelelim stake'e tekrar. Stake'e geldim. MBOX stake'lerim 0.0.9 şu an stake'i kalmış. Mesela hem kazandıklarımı da ben direkt stake yaparak bu şekilde buradan da kazanıyorum. USDT'de küsürlü bir şeyim vardı. Onu şey yaptım.
Koydum ama bu çok küsürlü. 0.3 cent falan bu yani. 1 lira şey 2 lira mı 2,5 lira mı ne ediyor? BNB'de yaptım fakat BNB'den pek bir kar alamadım. Çok fazla bir kar olmadı bana. Ama MBUX'ın kendi şeyinden daha karlı oluyor. Belki de ben aldığım 23 tane MBUX'ın 1.78'ini şeyle aldım. Geri dönüş stake'le aldım. Şu an stake'de zaten var. Mesela tekrar aldıklarımı stake etmek istesem bile şu an yapmıyor. Diyor ki 0.01, yani 0.001 coin daha lazım bana. Geri dönüş yapıyorum. Bu şu an stake yaptığımın geri dönüşü olacak bana. 0.011 geri dönüş stake'im var şu an. Bunları topluyorum. Direkt spot cüzdanıma ekleniyor. Şuradan göstereyim. Spot özet. Bakın hemen şurada. Bakın şurada hemen ekleniyor burada. Direkt spot cüzdanımda oluyor. Geri geleyim. Şimdi bu topladıklarımı da tekrar stake'e yatırmak istiyorum. Stake et diyorum. Max'a bastığımda bunların hepsini tekrar stake ediyorum. Full hepsini stake etti. Şu an stake'im 24.8 oldu. Aslında bakın her seferinde artıyor bu. Nasıl geri gelelim. Geri gelelim. Aslında işin güzel tarafı mesela eğer diyelim ki şu an MBUX'ın fiyatı arttı. MBUX arttığı zaman buraya basarak max dediğim an direkt hesabıma tekrar bunları geri dönüş çekebiliyorum. Hemen. Hemen kesintisiz. Fakat şu an stake'de olduğu için çekmeyeceğim ben. Geldiğimde bakın piyasaya baktığımda hepsi kırmızı. Bakın şu coin de mesela bende var. Şu an bu da kırmızıda. Aslında çoğu şey kırmızıda. Troy bugün çok artmış. Baktığımızda Troy bayağı çok artmış. Bayağı artan var. Ama azalan da çok fazla var. Benim favorilerim de hep kırmızı bugün. MBUX'a geldiğimde MBUX'ın bence satış değeri ben kendimce 5 dolara gelmeden bozdurmayacağım. Ama 5 dolarken satacağım yani. 5 dolar benim hedefim. 5 dolara geldiği zaman net olarak satacağım ben. Stake benim için yeterli çünkü oraya kadar. Launchpool'dan başka bir yeni şeyimiz var mı diye bakalım. Şuradan ana sayfaya basayım. Şu an 30 günden 27 gün, 3 gün kalmış. 27 gün kalmış. Başka stake mesela Coin 98'e baktığımızda bakın Coin 98 stake olmuş, stake edilmiş. Şu anki Coin 98'in fiyatına bakalım. Bakalım piyasadan.
C98. Bakın ilk çıktığında ne kadarmış? İnsanlar stake yaptıktan sonra ne kadara çıkmış bakın. Şu mumu görüyorsunuz. Şu yay şeklinde olan bakın. İnsanlar çıktığında ilk gün daha en fazla 1.05'i görürken şu an 3.38'i görmüş. Şu an 2.96. Aslında Coin 98 çok güzel kar yaptı. Ama Coin 98 kaçırdım ben. Ama siz kaçırmayın diye Mbox'ı koydum. Mbox'ın projesi de güzel. Oyun NFT'leri üzerine olduğu için aslında herkesin dikkatini çeken bir proje. En güzel tarafı ise Mbox'ın kendisiyle stake etmesi. Bunu almanızı ben aldım. Hani size gösteriyorum. İsterseniz alırsınız, isterseniz almazsınız. Size kalmış. Ama bence bunu yapabilirsiniz. Launchpool'un güzel yanı bu. Tabii daha çok parayla stake yaparsanız size geri dönüşü daha çok olur. Fakat <laughs> benim param bu kadar olduğu için ben sadece bu kadar yapabildim. Geri başka coinlerim de var çünkü. Herkese kolay gelsin. Başka güzel bir şey bulduğumda size tekrar söylerim. İyi akşamlar.